Evet değerli kardeşlerim, bir kardeşimiz 300 seller hakkında bilgilendirme istemiş. Ben de malum sitede 300 selleri açtım ve sizler için inceleyeceğim. Görmüş olduğunuz gibi tamponda bariz bir hasar var. Ve bu üst nikelajlar ve alttaki pako dediğimiz yani Bruno panolarının bir tamponcu tarafından yapılması külli maliyetli iş. Yani buradan bir defa fiyat düşülmesi veya indirim yapılması gerekiyor. Bunun sıfırları oldukça pahalı arkadaşlar ama bu ufak tamiratlarla gidiyor. Lastikler, jantlar güzel. Yandan görünüşü arabanın, yukarıdan görünüşü filmler var. Normalde bu araçların green glass camları mevcut olup film takılmasına hiç gerek yok. Bu muz tipi sileceklerde araca uymamış arkadaşlar. Orijinal boş serileri takılsa daha iyi olurdu. Önden görünüşü bu şekilde. Aracın sol yandan görünüşü bu şekilde. Ve bu aracın birçok kronik sorunu olabiliyor arkadaşlar. Örneğin model, yıl ve yaşa bağlı olarak işte görmüş olduğunuz gibi 300 selin arkadan görünüşü çift egzoz hakkını veriyor gerçekten. Bu cam nikelajlı bölümlerinden su alabiliyor arkadaşlar. Yani bu nikelajlı bölüm sekmanları görüyorsunuz hemen şurada üstte ve bu yan taraflarda. Bu bölümlerden ciddi problemler olabilir. Bagaj bölgesine su girebilir. Bunların fitilleri, fitil sistemi komple yenilenmesi gerekiyor belli bir yaştan sonra ve ayrıca bu plakanın üstündeki şu alüminyum bölüm yıldızın altında gizli çürüme bölgeleri olabilir. Ciddi problemlerinden birisi bu. Arkadaşlar bu araçlar gerçekten sevilen tutulan araçlar. Parça sorunu yok. 6 silindirli sıralı bir sistem var bunlarda. Yani LPG ile üst modeller uyum içerisinde. İşte onlardan da bahsedeceğiz. Aracın yandan görünüşü bu şekilde. Sinyaller, stoplar. Evet arkadaşlar, kapı kolları. Motor pozisyonu bunda önde arkadaşlar. Uzunlamasına inline bir sistem alıyor. İşte iç görünüşü bu şekilde. 560 sellerde bu gösterge 260 arkadaşlar.
2962 santimetre küplük bir motor hacmi var arkadaşlar. Keşke şu alttaki teybin altındaki bölümde de o sökülen üniteler yerli yerinde olsaydı. İşte orada bir tam olarak da kül tablasının yeri orası. Bence şu zımbırtıdan arkadaşlar çok daha evla olurdu. İşte fiyatlar tabi değişiyor. Şu baktığımız aracın fiyatı 31.000 lira. Benzin artı LPG'li 448.000 kilometrede otomatik. Açıklama olarak da cam tavan. İşte tavandan bahsedeceğim birazcık arkadaşlar. Ayrıca kronik sorunlarından biri de birçok 300 sel veya bu türevi araçlarda, hatta 560 sellerde bile gördüm ben bunu. Hemen bu sunroof bölgesinde silikonla kapatanlar dahi vardı. Oradaki conta sistemi, ayaklar, işte ne bileyim kızak bölümü, halat dediğimiz bölümlerde ciddi problemler olabiliyor. Bu jantlar bu araca hiç yakışmamış ve gördüğünüz gibi birçok tampon delik deşik. Yine maunlar çok farklı şekilde arkadaşlar. İşte Zebrano tip maunların hemen bu vites bölgesinde daha farklı basit bir tip şeyle değiştirildiğini görüyorsunuz. 8 tuş klimalı bir araç. Arka koltuklar orijinal arkadaşlar. Şöyle bakalım bunun fiyatı ne kadarmış. 32.000 lira, 90 model, otomatik, 286.000 kilometrede. Açıklamada bu şekilde arkadaşlar. Ön cam hafif çatlak. İki ön kapı düğmesi eksik, kilometre şu an çalışmıyor. Tabi bunlar da masraf istiyor. Onun dışında parçaları bulunan araçlardır arkadaşlar. Bu araçlar gerçekten biraz daha meblağı yükseltelim isterseniz. Çok düşük araçlara şöyle biraz daha çıtayı yükseltelim. Sivas merkezde sahibinden temiz 300 sel 86 model, benzin artı LPG'li 330.000 kilometrede demiş. Aracım yanıktan dolayı boyalı, sıralı sistem LPG'li, patlatma çekiş düşüklüğü söz konusu değil. Ben de bu konuya gelecektim. 2962 santimetre motor hacmi var ama 12 valf bulunmakta ve silindir başına 2 valf düşüyor arkadaşlar. Şimdi bu 86-91 yıllar arasında üretildi olarak görünse de bu araçlar teknik özellikleri bu bölümde çıkmamış. Bir sonraki de bakarız. Biraz daha bilgilendirme yaparız. Genelde 90 model ve üstünü işte sıralı sisteme uyumlu. Yani şimdi bunlar deseler de bence 86-91 arası komple uyumlu arkadaşlar. Sonuçta bu 255 Newton metrelik bir tork gücünü bu araç 4400 devir dakikada veriyor ve 180 beygirini üretiyor. Ve bu sistem gerçekten uygun. Yani Bosch K-Tronic yakıt sistemi, bunların MPI Bosch K-Tronic, K-Tronic bir sistem var. Sıkıntı yaşamayacağınız MPI yakıt sistemi. Bu sistem özellikle M103 kodlu, yani M103.981 kodlu bir araç motor sistemine sahip. Sunroof durumu gerçekten iyi. Bu araç benim hoşuma gitti arkadaşlar. Tekerler, jantlar, kaporta, kapı kolları, çitalar. Tek bir şey, sadece bir camları da film yaptırmasaymış gerçekten araç sahibi iyi olacakmış. Çünkü zaten camlar bunların green glass ve deri döşeme. Güzel araçlardır. Parçaları bulunur. Sıkıntı yok. Bakın burada yıldız bölgesi ve kapı fitilleri, kapı kenarlarını görebiliyorsunuz. Yani bunlarda hız sabitleyici var arkadaşlar. Otomatik vites bir araç. Döşemeler gayet güzel durumda ve long araç arkadaşlar. Gördüğünüz gibi koltuklarda ileri geri gidebiliyor. 300 sel. Arkadan itişli bir araç bunlar. Manuelleri 5 vites, otomatikler 4 vites arkadaşlar. Zaten orada 3-2 ibarelerini göreceksiniz. Arka koltuk dayama, koltuk başlıkları, koltuklar pırıl pırıl, güzel, orijinal, delikli derisi, kapı kenarları, makam perdeleri kenarlarda. Ya ben hoşuma gitti. Araca araç sahibi iyi bakmış. Evet. Ve 47.000 liraydı yanılmıyorsam istediği ücret. Yakıt tüketimi bunlarda arkadaşlar 100 kilometrede 10-11 litre ortalama tüketir. Evet, 49.500, 50.000 lira demiş. Zaten burada da özelliklerini yazmış arkadaşlar. Şimdi biraz daha şöyle üst taraflara geçelim. Şurada bir 58.000 liralık Bursa Osman Gazi'de bir araç var. Keşke de jantlar bu şekilde olmasaymış. Jant demişken de bunların lastik ölçüleri 205'e 65'e 15 arkadaşlar. Ama tabi Jantlar falan değiştiriyorlar. Lastik ölçüleri değişiyor ve bunlar aracın aerodinamik yapısını bozuyor. Aracın gidişini etkiliyor arkadaşlar. Ben hiç haz etmiyorum. Ön camlar elektrikli, arka camlar manuel, otomatik bir araç. Ve görmüş olduğunuz gibi hız sabitleyici üniteyi göremedim. Manuel bir klima sistemi var araçta. Koltuklar deri. İşte bu da motor. Bu motor arkadaşlar 2962 santimetre küplük bir motor, 6 silindirli bir motor var bu araçlarda ve 16, 12 valf bulunmakta. Yani silindir başına şöyle hesaplarsanız 1, 2, 3, 4, 5, 6 ikişer valf düşüyor. Yani 12 valf yapıyor. Evet, burada hava girişini biraz kapatmışlar. İşte patlama patlatma olayına karşı iyi bir ekipman. Çünkü sıralıya uygun arkadaşlar bunların motorları. Bosch K-Tronic, Jetronic bir motor var. Sıralı 6 zaten uygun. İyi bir ekipmanla patlama patlatma yapmaz ama daha yüksek hacimli motorlarda benzinle kullanılmasını öneriyorum. LPG o ihtiyacı yüksek hızlarda karşılamıyor çünkü. Sıkıntı yaşamayın diye. Şimdi bu da bu şekilde fiyat olarak dediğim gibi 58.000 lira yazmış. Açıklamaya da bunları yazmış. Ama ben bir önceki aracı buna göre tercih ederdim. Bakın arada da ne kadar fiyat farkı var. 49.558, neredeyse 8-9 bin lira şu aracı tercih ederdim arkadaşlar. Tam yerinde bir para istemiş. Aracın orijinalliği de bozulmamış. Yakıt tüketiminden de bahsettik. Parçaları konusunda isterseniz bilgi vereyim biraz. Şimdi mesela bu aracın arkadaşlar şaft köselesi 500 lira civarında arkadaşlar. Arka şaft köselesi, işte arka fren balataları, şöyle arka tekerlere gelelim. Arka fren balataları 120 lira falan, işte text tarlar. M103 kodlu silindir kapak contası 160 lira civarında. Ön fren balataları 85 lira civarında. Ön fren diskleri takım olarak 430 lira civarında. Arka fren diskleri 235 lira civarında. Ferodo marka olanlar. Orta uzun rotlar 80 lira civarında arkadaşlar. Bunu bu şekilde bildireyim. Ve yan rotlar 65 lira, işte ön viraj demirleri 7 lira gibi, sağ sol rotil kolları 125 lira civarında.
Evet arkadaşlar, bahsettiğim gibi yağ filtresi 30 lira, direksiyon filtresi 30 lira gibi ve benzin filtresi 50 lira, hava filtresi 40 lira. Yani bunun bütün parçaları bulunuyor, mevcut var ve hesaplı, çok da pahalı parçalar değil. Tabi pahalı bölümleri var. Devir daim su pompası mesela 600 lira. Dediğim gibi arka şaft köselesi 500 lira ama bunlar yani öyle çok sorun yaşayacağınız zırt pırt sıkıntı yaratacak parçalar değil. Ve su radyatörü de 900 lira civarında. Bunlar hakkında da bilgilendirme yaptım. Güzel araçlardır. Tavsiye ederim. Bakımlısı, temizliği ve biraz da masraf edip para harcadığınız zaman rahatlık, konfor abidesi araçlardır. Hızlı araçlardır, güvenilir araçlardır, sağlam karakterli araçlardır. Şahsen ben bunların 560 selini kullandım, 568 kullandım. Bunlar da aynı karakterde araçlar. Sadece motor hacmi ve silindir olarak biraz daha düşük versiyonu ama tabii kendi başına diğer araçlara göre yeterli seviyede bir kondisyona sahip. Hatta çoğu araçtan, günümüz araçlarından daha da üst seviyede bir şeyi var. Bunu da kabul etmek gerekiyor. Konu hakkında böyle bir video yapayım dedim. Bu arada yakıt tankı da 90 litre. Aracın ağırlığı bu modeller 1550 kilo LPG kitsiz arkadaşlar, tanksız. İşte boş benzin depo, boş tanklar falan filan, yani onlarla birlikte çok çok daha fazla olur. Bunu da bu şekilde belirtmiş olayım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hayırlı güzel günler diliyorum. Hayat gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, dostça kalın dileklerimle birlikte.